Merhabalar, bu haftaki edebiyat sohbeti konu başlığımız özel basım nedir olacak? Kitaplarda özel basım neyi ifade ediyor? Özel basımın içinde de kendi aralarında hangi türler var? Bütün bunlardan bahsedeceğim ve şu an basımı olan özel basımlardan birkaç tanesini kütüphanemden göstereceğim. Bunlarla ilgili de önerilerim olacak. Her zaman olduğu gibi. Ama bir edebiyat sever için, bir kitap sever için özel basım kitaplarında yeri ayrı. Bunu da söylemek lazım. Özel basımları sadece bir koleksiyon parçası, bir koleksiyonerler için düşünmemek gerekli. Özellikle o an basımı varsa özel basımın kıymeti bir başka oluyor. Hem basım kalitesi nedeniyle hem de bazı özel basımlarda onları göstereceğim. Farklı ekstra, normal basım kitapta olmayan bazı ekstra okur için çok önemli olan, bir edebiyat sever için çok önemli olan bazı noktalar da oluyor. O yüzden özel basımın yeri dediğim gibi kitap severler için, edebiyat severler için ayrıca önemlidir. Daha önce bazı iletilerimde, YouTube'daki iletilerimde gösterdim bazı özel basım kitapları. İşte geçtiğimiz hafta Tezer Özlü'nün kitabını anlatırken de gösterdim. Ama şimdi en azından hepsini bir göstermek, ne var şu an piyasada, ne var özel basım kitaplarda? Özel basım almanın bizim için faydası, yararı nedir? Bir okur neden özel basım kitap okumak ister gibi sorulara yanıtlar bulmaya çalışacağım. Böyle bir video çekmeye çalışacağım sizler için. Şimdi özel basım dediğimizde genel akla gelen tek sefer basılan, belirli bir numarası olan, yani arka tarafında numarası olan kitaplardır. Bunu Yapı Kredi Yayınları çok yapar. İşte bir kitabın 30. yılı, 50. yılı, 70. yılı, yani ilk yayınlandığından geçen bir süreden sonra işte ona özel, o yıla özgü, tek seferlik bir basım yapar ve bu basımda da işte kağıt kalitesi özeldir, kapak tasarımı özeldir, kitap numaralıdır, işte 3000 basılır, 5000 basılır, bunların hepsinin numarası vardır. Bu basım tükendikten sonra bir daha o basım gelmez. Tabi buradaki biraz amaç koleksiyonerler içinde olduğunu söylemek gerekiyor. Yani tek sefer basıldığı için bu kitaplar sahafa düştükten sonra, yani basım bittikten sonra tabii çok değerleniyor. Çok değerli hale ve çok pahalı hallere dönüşebiliyor. Ama bir okur olarak, özellikle yani bir biblioman değil de bibliofil olan okurlar için normal satıştayken bu tarz tek seferlik basılmış kitapları almalarını ben tavsiye ediyorum. Çünkü sahaflara düştükten sonra dediğim gibi fiyatlar çok uç noktalara geliyor. Buna ben çok da gerek olduğunu işin gerçeği düşünmüyorum. Ama bir takım bu tarz kitaplarla ilgili bir takım örnekler göstereyim. Şu an piyasada bulunan, daha sahafa düşmemiş olan Füruzan'ın Parasız Yatılı bu sene çıktı zaten 50. yılında yine Yapı Kredi Yayınları. Hatta ülkemizde bunu en çok yapan yayın evlerinden bir tanesi Yapı Kredi Yayınları olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu kitap 50. yılında. Geçtiğimiz haftaki videoda gösterdiğim Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabı 35. yaşında. Bu da 2019'du yanlış hatırlamıyorsam kitabın yayınlanma tarihi. Henüz basım bitmemiş durumda. Bunun da baskısı var. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytanı 80 yaşında. Bu kitabın da baskısı var. Bu kitapların özelliği hem şöyle görebileceğiniz baskı kalitesi, işte kapak tasarımı ve tabii ki işte numarası. Mesela bu 336. kitapmış ve 5000 nüsha basılmış 80. yılında. 2020 yılında basılmış bu kitap ve şu an bu 336. nüshası benim elimdeki nüsha. Bir de Ece Ayhan'ın Ortodoksluklar adlı şiir kitabını göstereyim. Bu da 50 yaşında olarak bu şiir kitabı. Bu kitabın bir özelliği var. Bu kitap sadece bir şiir kitabı değil. Kitabın ikinci yarısında yani belli bir bölüm Ece Ayhan'ın Ortodoksluklar kitabı ama kitabın ikinci yarısında hem bir Ece Ayhan'ın kullandığı kelimeler için bir sözlük var. Hem de Ece Ayhan edebiyatı için yazılmış, Ece Ayhan şiiri için yazılmış yazılar var. O yüzden bu kitap ayrıca değerli ve gayet uygun fiyatlara bütün gösterdiğim Yapı Kredi Yayınlarından çıkan kitapları bulabilirsiniz. Yani normal basımıyla özel basımı arasında devasa farklılıklar yok Yapı Kredi Yayınlarından çıkan eserlerde. O yüzden ben bu kitapları özel basımlarını bulabiliyorsanız almanızı tavsiye ediyorum. Şu an dediğim gibi hepsinin basımı var. Rahatla bulabilirsiniz. O yüzden ben özel basımlarını almanızı daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü çok da büyük devasa farklılıklar yok. Hatta ben bunları Amazon'dan da aldığım için biraz daha da normal standardını da daha uyguna aldım bu kitapları, onu söyleyebilirim. Şimdi özel basım demişken özel basım sadece ve sadece bu böyle tek sefer basılan, işte belli bir yıl özel basılan, kitabın 50. yılı, 70. yılı, 80. yılı gibi basılan kitaplardan ibaret değil. Özel basımlar bizim kütüphanemize farklı, bizim kitap kültürümüz, kitap görgümüz içinde farklı katkılar sağlayan eserler. Bunu unutmamak lazım. Sadece bunlar işte dediğim gibi koleksiyonerler için olan eserler değil. Kendi kitap görgümüz için de önemli. İşte numaralı baskı olması, özel bir işte basım olması, kimisine farklı kağıt tipleri de kullanılabiliyor. O nedenle ben önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir özel kitap daha göstereceğim size. Sonra da açıklamalı özel basımları göstermek istiyorum.
Şimdi bu aynı rüyanın içinde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerinden oluşan alıntıların olduğu, İstanbul fotoğraflarının olduğu çok özel bir kitap. Ara Güler'in fotoğrafları ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazılarından oluşan, daha doğrusu onun eserlerinden İstanbul'a özel yazılardan oluşan seçme bir kitap. Aynı rüyanın içinde gerçekten her şeyiyle, kapak tasarımıyla, şu açık cildiyle kitabı şöyle tutabiliyorsunuz. Şöyle çok rahatlıkla dümdüz şekilde tutabiliyorsunuz. Bunun adı açık cilt, şu kısmın adı arkadaşlar. Özel basında çok kullanılan bir teknik değildir ama gerçekten çok özel bir kitap bu. Zaten onun da çok ciddi bir fiyatı, bir bedeli var işin gerçeği. Dergah yayınlarından çıktı, bu sene çıktı. Aynı rüyanın içinde. Ara Güler'in fotoğrafları ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazılarıyla oluşması. Şöyle tekrar göstereyim. Bence bu kitabı çok özel kılıyor. Tabii fiyatı çok yüksek. Ama bu fiyatı hani basımıyla her şeyle hak ediyor mu derseniz evet. Hak ettiğini söyleyebiliriz ama gerçekten çok özel bir parça, çok özel bir fiyata da, yani yüksek, normal kitap fiyatlarının çok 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 yukarısında olan da bir fiyata sahip ama imkanı olan arkadaşlarımız, İstanbul hayranlığı olan arkadaşlarımız, Ara Güler'in fotoğraflarına hayran olan, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazdıklarına hayran olan arkadaşlarımız için gerçekten özel bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir kitap daha gösteriyorum. Bu aslında bir özel basım değil ama kitap her şeyle özel. Neden? Devrim Erbil'in tabloları var bu kitabın içerisinde. Ve Mario, değerli hocam Mario Levi ile Uğur Batı'nın yazılarının bulunduğu yine o meftunu olduğunuz mavi. Devrim Erbil'in İstanbul'u. Yine bir İstanbul anlatısı kitabı. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi yani yazılar ve tablolar şeklinde olan özel bir kağıda basılmış yine bir eser. Yani bir özel basım değil aslında baktığımızda ama çalışma gerçekten çok özel olarak yapılmış. Everest Yayınlarından çıkmış bir eser bu kitap. Şu an hala basımı var, bulabilirsiniz. Everest Yayınları'nın Alfa Kitap sitesinde de başka sitelerde de rahatla bulabileceğiniz bir kitap. Tavsiye ediyorum gerçekten. Bu da kütüphaneniz için, İstanbul'u seviyorsanız, Devrim Erbil'in tablolarını seviyorsanız ve bunun edebiyatla buluşmasını, yani bu gösterdiğim son iki kitap aslında görsel sanatın edebiyatla buluşması. Ben bu tarz eserler beni fazlasıyla heyecanlandırıyor, fazlasıyla hoşuma gidiyor. Yani bir edebiyat sever için yani görsel sanatla edebiyatın buluşması gerçekten çok özel. Ve böyle eserleri bulduğum anda duramıyorum, alıyorum. Yani duramıyorum. Çünkü kütüphanemde gerçekten şu iki kitapta çok özel bir yeri var. Gelelim benim en çok sevdiğim, sayıların artmasını canı gönülden dilediğim özel basımlar.
Bunlar açıklamalı notlu özel basım diye eserler. Bunlar dünya edebiyatında olan eserler. Türkçe'de, yani Türk dilimizde maalesef fazla yok. İşte 3 tane var. Üçü de Everest Yayınları tarafından yayınlandı. Umarım diğer yayın evleri de bu tarz edisyonları dilimizde yayınlarlar. Veya kendileri Türk Edebiyatı eserleri içinde tıpkı Everest'in Orhan Kemal'e eserine yaptığı gibi yaparlar. Çünkü çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Okura çok ciddi katkı sağladığını düşünüyorum bu tarz eserlerin. Bunlar çok özel eserler ve hepimiz için de bir kitaptan alacağımızın çok daha fazlasını almamızı sağlayan eserler. Nedir bu? Lewis Carroll'ın meşhur Alice'i, bildiğiniz gibi çocuk edebiyatının en önemli eserlerinden bir tanesi. Şimdi gördüğünüz gibi görseller, açıklamalı notlar, şu kısımlar açıklamalı notlar. Burada da metnin kendisini görüyorsunuz. Gerçekten hani her şeyiyle özel bir basım. Kapak tasarımını da şöyle gösterebilirim sizlere tekrar. Tabii ki Alice'in çok daha uygun fiyatlara, çok daha farklı basımları var. Everest'te de var. Ama bu kitap, yani şu basımı, yani tabii çok uygun değil fiyatı, onu söyleyebilirim ama gerçekten her şeyle hak ediyor. Çünkü kitaptan alabileceğiniz bütün bilgiyi çok daha fazlasıyla, çok daha sizlere açıklanmış haliyle, geçmişiyle, her şeyle bulunuyor bu açıklamalı notlarda. Hem çizimleri hem de işte şöyle giriş kısmı var. Yani burada da çok güzel, bu giriş kısmında da harika bilgiler veriliyor. Sonra da şöyle Alice başlıyor bu kitapla. Şöyle çizimleri de görebilirsiniz tekrar. Yani bu tarz bir dünya edebiyatının öyle böyle bir klasiğin açıklamalı notlu basımını buluyorsanız asla kaçırılmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Böyle özel çalışmaların ayrıca kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yine Everest'ten Dorian Gray'in portresi, yine açıklamalı ve bu sefer sansürsüz basım. Dorian Gray'in portresi anlatırken söylemiştim, bir sansürlü basım var, bir sansürsüz basım var. Burada hem sansürsüz basım hem de açıklamalı notlu. Yani hem bence Dorian Gray'in sansürlüsünde okumak hem de sansürsüzünde okumak, bunları karşılaştırmak çok özel olacaktır. Dorian Gray'in portresi zaten çok özel bir kitap. Tek seferlik okumalık bir kitap da değil. Birden çok kez okunmalı bence. Çok kıymetli bir kitap. Ben sansürlü basımından birkaç defa okudum. Sansürlü basımının da ayrı bir dili ve güzelliği var. Bunun da ayrıca özelliği var. Yine burada gördüğünüz gibi açıklamalı notlu. Notlar kısımlarını şuralarda farklı puntolarla görebiliyorsunuz. İşte yine böyle görseller var. Bu anlamda yine bu kitapta Dorian Gray'in portresi de şu şekilde yine Everest yayınlarından çıkan bir eser.
Şimdi Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde yine açıklamalı basım. Bu kitap Bereketli Topraklar Üzerinde'nin 50. yıl üstüne olması, yanlış hatırlamıyorsam 50. yıl için yayınlanmış bir eserdi. Ya, ama Yapı Kredi Yayınları'nın yaptığından farklı olan nedir? Mesela elimdeki baskı ikinci baskı. Yani güzel olan tarafı bu. Tek seferlik üretilmiyor. Öyle numaralı bir basım yok. İkinci baskı bulabiliyorsunuz en azından. 2014 yılında ilk baskısı yayınlanmış. En azından bulabiliyorum. Böyle bir avantajı var. Seneler sonra da bulabiliyorsunuz bu basımı. İşte ikinci basımı yapılmış. Gördüğünüz gibi o dönemin işte Adana'sının ne olduğunu, işte burada Orhan Kemal'in görseli, yazılarla ilgili, metinle birlikte görsellerini de işlediği gerçekten çok özel bir basım, açıklamalı notlu basım. Aynen işte Dorian Gray'in portresinde ve Alice'de olduğu gibi Türk edebiyatında da böyle açıklamalı notlu basımın olması çok kıymetli. Everest umarım bunların sayılarını arttırır. Yani Orhan Kemal kitapları içinde ve başka yazarlarımızın değerli kitapları içinde umarım sayılarını arttırır. Ve diğer yayın evleri de şu açıklamalı notlu basımları umarım yaparlar. Evet, bunlar tabii fiyatı arttıran eserler, özel eserler. Hani onu söyleyebilirim ama fiyatları artsa da kütüphanede bunun da bulunmasının, bunu okumanın apayrı bir önemi olduğunu, bir okurun, kitap severin, edebiyat sever için apayrı bir önemi olduğunu ben düşünüyorum. Yani bu tarz basımlar benim gözümde Yapı Kredi Yayınları'nın yaptığı numaralı basımdan çok daha önde. Bunları gördüğümde hiç kaçırmayıp hemen alma ihtiyacı hissediyorum. Diğerleri tabii kıymetli ama bu tarz özel basımların ayrı bir önemi var. Yani ben şu an bugüne kadar bu videoda sizlere aslında 3 tip özel basım göstermiş oldum. Birincisi tek nüsha olarak, yani tek sefer yayınlanan 3000 nüsha ya da 5000 nüsha olan numaralandırmış basım, işte bir yazarın eserinin 50. yılı, 80. yılı için yayınlanmış eserler. Bir başkası demin gösterdiğim gibi açıklamalı notlu özel edisyonlar, özel basımlar, görselinde olduğu, notların olduğu, açıklamaların olduğu, ön sözün olduğu bu tarz kıymetli çalışmalar. Bir de Ahmet Hamdi Tanpınar ve Ara Gürel'in eserlerinin birleştirildiği kitapta olduğu gibi görsel sanatla edebiyatın bir araya geldiği bir özel basım daha olduğunu da söyleyebiliriz. Bunlar da ayrıca bence görsel sanatla edebiyatın bir araya gelmesi de bence ayrıca güzel bir durum. Bunu da söylemem gerekiyor. Benim kütüphanemde özel basımlar bu kadar. Şu an piyasada olan özel basım dağıtıp başka kitaplar, başka eserler de var. Yani sadece bunlardan ibaret değil. Ama en azından benim ilgimi çeken, benim kütüphaneme giren bunlar. Bunları olduğunu söyleyebilirim. Size de bazı örnekler göstermiş oldum. Hem de bunlar, bu kitapların tamamı da benim önerimdir. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu güzel kitapları da kütüphanenize ben katmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki yani işte farklı kapaklı, karton kapaklı, daha uygun fiyatlılarını alamaz mısınız? Alırsınız ama bunların da bence bir en azından basımı varken, sahava düşmemişken almakta, eğer bu eserleri seviyorsanız almanın da ayrı bir güzelliği var. Yani işte mesela İshak benim çok sevdiğim bir kitap biliyorsunuz. Atölyemde de incelediğim eserlerden bir tanesi de Onat Kutlar'ın İshak'ı. İshak'ın özel basımı var ama şu an piyasada yok. Basımı bitmiş durumda. Hani gidip sahaftan İshak'ın özel basımını almıyorum. Bendeki İshak'ın normal basımı mesela. O kadar koleksiyoner olmamakta fayda var. Bibliomanlığa işin kaymamasında fayda var. Ama hazır basımını buluyorsak Füruzan'ın parasız yatılısında olduğu gibi onun da bence özel basımını almakta fayda var. Zaten arada çok da ciddi bir, dediğim gibi, fiyat farkı yok. GL online sitelerden çok daha uygun fiyatlara da satın alabiliyorsunuz. Keza Yapı Kredi Yayınları'nın sitesinde de %35 indirimli satılıyor bu kitaplar. Rahatla erişebilirsiniz. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşçakalın.